Merhaba arkadaşlar, bugün Car Parking Multiplayer'da Honda modifiyesi yapacağız arkadaşlar. Honda modifiyesi için arkadaşlar görüyorsunuz zaten ekranın sağ üst tarafında, sol üst tarafında bir Honda fotoğrafı var. Bunun aynısını oyuna yapmayı düşünüyorum. Bu videoda da ilk modifiyeli aracımız bu olsun. Ve çarptık. Araç pert. Tamam arkadaşlar, hızlıca direkt ana menüye geçeyim ben. Ee, arkadaşlar ilk önce araba almamız lazım. Alalım. Bu zaten siyah. Bizim tam da istediğimiz buydu. Buraya gelelim. Araba güncellemesi. Dış. Arkadaşlar aracımız böyle oldu. Sade ve şık. Ee, bu aracı hesapta kalsın. Bir dahaki videoda para lazım olursa bu aracı satarız. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.